Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş bizlerle birlikte. Cemal Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın Şafak Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Hoş bulduk.
Son 4 işlem günü, Temmuz'un son 4 işlem günü, haftanın da ilk işlem günü. Herhalde sorulması gereken ilk soru şu: Moody's sonrası nasıl bir açılış bekliyorsunuz? Ve Moody's'in kararını nasıl yorumluyorsunuz?
Tabii öncelikle şunu söyleyelim. Fitch ve Standard & Poor's daha önceden yukarı çekmişlerdi biliyorsunuz. Moody's geride kalmıştı. Şu anda S&P'de, Fitch'te yatırım yapılabilir ülke seviyesinin 3 puan altında, 3 notch altında. Moody's 4 notch alttaydı. Ama şu son yaşananlardan sonra acaba acele eder mi, yapar mı diye bir beklenti oluşmamıştı. Yani biraz şüphe vardı. Ama şu anda Moody's'in de o diğerleriyle aynı çizgiye geldiğini gördük. Ya bu bizim için bir taraftan beklenmedik bir şeydi. Bir taraftan bir noktada olması beklenecek bir şeydi. Ama net net düşündüğümüz zaman Moody's'in Türkiye'nin notunu yükseltmesini en azından olumlu bir değerlendirme olarak alabiliriz. Yani aşağıda bırakmadı. Bu şu anlama gelebilir. Yaşanan problemlerin ileride düzelebileceği, çözülebileceği algısını yansıtır. Eğer tabii ki Mart 19'daki psikoloji olsaydı, devam ediyor olsaydı belki çok daha sıkıntılı bir şekilde bir görüntü oluşabilirdi kafalarında ve ileriye dönük olarak daha şüpheli kalmaya devam edebilirlerdi. Şu anda her 3 kredi derecelendirme kuruluşu da 3 puan altta ileriye dönük olarak yatırım yapılabilir ülke seviyesinin gelmesinin. Bunların hepsi şu anda stabil olarak değerlendiriliyor. Şöyle söyleyeyim. Pozitif görünüm, bir de görünüm var puanın dışında, yani derece puanının dışında. Görünümde de hepsi stabil. Yani şunu demek istiyorlar, 6 ayda önümüzdeki dönemde yukarıya yükseltme gibi bir şeyimiz yok, beklentimiz yok. Fakat bu şu anlama gelir, önümüzdeki 6 ay Türkiye açısından çok kritik. Bu süreçte yapılacak gelişmeler, olacak politik ya da ekonomik gelişmelere bakacaklardır. Bu 6 ay içerisinde şuraya birden görünümü yükseltebilirler. Bu ciddi bir sinyal olur. Ya da not ve görünümü birlikte yükseltirler. O daha önemli bir sinyal olur. Şu an için ama bugün için hafif olumlu bir gelişme olarak değerlendirilebilir Moody's'in Türkiye'nin notu yükseltmesi.
Peki hemen bunun yanına o zaman bir de CDS görünümünü koyalım. Yani faiz kararının ardından da 278 seviyesine kadar geriledi. 277-278'de bir de işte Moody's'den gelen not artırım var. Sonuçta hepsi eşitlendi ve yatırım yapılabilirin iki kademe altında ki önümüzdeki 6 aya işaret ettiniz. Peki bu bugün Piyasayı nasıl destekler? Şimdi bir hikaye vardı. Merkez Bankası'nın faiz indirimi beklentisi, bu gerçekleşti. Ağustos'ta enflasyon raporu sunumu var. Bir sonraki toplantı Eylül'de. Şimdi piyasayı özellikle bu anlattığınız hikaye destekler mi? Piyasa buradan acaba güç bulabilir mi? Şimdi bilançolar da geliyor malum. Bu borsa tarafında nasıl bir hikaye yaratıyor Cemal Bey?
Tabii öncelikle şu döneme girerken bir ivme yakalamaya başladık. Özellikle Haziran ayında, Mayıs-Haziran ayında gerçekten belki sizin yayınlarınızda da konuştuk. Piyasanın üzerinde ölü toprağı vardı. Yani çok ciddi bir baskı, değerlemeler çok düşük, politik ya da dış ekonomik kaygılar yüksek. Acaba enflasyon düşmeyecek mi? Bunların oluştuğu bir dönemde. Ondan bir yukarıya hareket içerisindeyiz. Şimdi bu teknik olarak zaman zaman geri çekilmeler olabilir, kar satışları olacak. Bu bizim piyasamızın doğasında. Ama biz şu anda bakarsak ki Mart 19 öncesinde yakalanmıştı böyle bir ivme. Bak yine o zaman bankalarla birlikte hareket başlamıştı. Enflasyon kontrol altında oluyordu beklentisi. Artık bu biraz böyle sekteye uğrayıp şu anda yeniden tempoya girmiş durumda. O nedenle şu andaki bir temel hareketin daha yani çok başlarında olabiliriz. Çünkü 10 yıldır biz kurbağa misali kızarmış bir piyasayla karşı karşıyayız. Şimdi bu önümüz bu tarafta açık. Biz işte geçen hafta 18'inde, daha doğrusu önceki hafta Cuma bir rapor yayınladık. Orada da endeks hedefimizi de 15.000 olarak koyduk. Ha, bu agresif bir hedef mi? Hayır. Ama bütün değerlemeleri netleştirdiğiniz zaman makul bir hedef ki birçok şirkette de %70, 80, 100, 150 civarında da yukarı potansiyeli gördüğümüz şirketler de var. Şimdi bütün bunların şuraya bağlamak isterim. Biz şu anda bir şeyin başlangıcındayız. Fakat hala uzun vadeli faizler yüksek. Yani 5 yıllıklara bakarsanız yüksek faiz hala. Kısa vade zaten yüksek. Burada şuna bakıyor olacağız. Şu anda tabii orta vadeli programdaki hedefler daha da düşük, %12'lerde. Bizim enflasyon hedefimiz seneye %20'ler civarında. Bu tarafa doğru inanç arttığı sürece ki bu bugünle önümüzdeki 7 ayın konusu olacak. O zaman yeniden daha da güven ortamının arttığını göreceğiz. CDS'lerin gerilemeye devam ettiğini göreceğiz. CDS'lerin devam etmesi makro istikrara olan inanç ki bu sıkı politikalar sayesinde oluyor açıkçası. Şu anda gerçekten de sıkışıklık var. Bunun da tabii yan etkileri var. Bir seçim olmadığı için bu yan etkilere karşı dirençli bir durum var. Ama şu anda sıkışıklık gibi görünen şey, evet reel ekonomidekileri çok sıkıştırıyor.
Bizleri de sıkıştırıyor ama eğer biz bu rejimi yapmazsak, yani bu bir şekilde yediğimize içtiğimize dikkat etmek gibi düşünelim, ileride daha büyük problemler yaratacak. Şu anda da bizi izleyen, dışarıdan izleyenler, kredi derecelendirme kuruluşları bizim şu anda sıkıntılı geçirdiğimiz sürece bir kredi veriyorlar aslında. Bu ne demektir? Doğru şeyler yapılırsa ileriye dönük olarak bir fırsat oluşacak. CDS'ler evet, o da önemli bir gösterge. Yani aşağı doğru inmiş olması bizi rahatlatır, tansiyon gibi bir faktör gibi düşünebilir. Enflasyon beklentileri bir kırıldı. İşte Temmuz biraz daha tabii Haziran'a göre yüksek olur. Oradaki trend şimdilik yıl sonunu işaret ediyor 30'ların altına. Bir önemli bir şey olmazsa. Jeopolitik konularda Türkiye dengeli bir bölgede. Bizim hep saydığımız 4 faktör var. İşte bir tanesi ekonomi ve enflasyon. Burada bir sanki doğru şeyler yapılıyor. İki, jeopolitik konular Türkiye'ye dengeleyici bir unsur. En kötüler geride kalmış gibi görünüyor. Her ne kadar Rusya, Ukrayna ya da İsrail, Filistin tarafında tansiyon olsa da belli bir dengede. Üçüncü faktörümüz bizim her zaman şeyimiz, bu üçüncü faktörümüz yine işte global ticaret şeyleri, anlaşmaları ki hafta sonu aslında Avrupa vadelilerinde de artı hareketi gördük. AB ile ABD arasında gümrük tarifeleri konusunda bir anlaşmaya varıldığı haberleri çıktı. Bu zaten biraz Avrupa'nın istikrarlı kazanmasına yardımcı olacaktır. Bu da bizim gibi Avrupa ile ilişkileri yüksek olan ülkeleri olumlu etkileyecektir. Tabii bu üç saydığım faktörün yanında politik ortamda her zaman önemli. Bir işte terörsüz Türkiye çıkışı var. Bu bir yere varacak mı? Öte yandan işte tutuklamalar yaşandı. Bundan sonra tansiyon aşağı mı gelecek? Şimdi bu dengelerle gidiyor olacağız. Şunu söylemek lazım. Çok aceleci olmamak lazım. Piyasa hemen yükselsin. Şu olsun bu olsun ama eğer şunu göreceğiz. Faiz cazibesini getirip içeriye güven arttıkça hisse tarafına kayış olacaktır. Ha, kısa vadede tabii ki herkes ayağı frende gidecektir. Bir miktar faizde kalmak. TL hala biz bu arada olumlu tarafta bakıyoruz TL'ye görece. Yani dengeli bir portföyle kontrol, kendinizi korumak için bazı tedbirler alınabilir. İşte döviz tarafı sadece bir miktar ya da altın tarafı. Bunlar hep böyle koruma amaçlı, yatırımdan ziyade. Yani bu haftaya başlarken aslında biraz acaba piyasalar yükseldi, düşebilir mi? Teknik beklentileri oluşabiliyor. Bunlar dediğim gibi her zaman oluşacaktır. Ama haftaya başlarken aslında temel anlamda iyi haberlerle başlıyoruz.
Evet.
Görece iyi haberlerle başlıyoruz.
Şimdilik sanki asayiş berkemal. Dediğim gibi zaman zaman geri çekilmeler, hisse arası hareketler olacak. Bir de karlar gelmeye başladı Şafak Hanım.
Evet.
Arçelik'in karı geldi. Onunla diyorum ya, o detaylar önemli olacak. Testi gösteriyor. Arçelik'in bilançosu zayıf geldi. O zaten bir ihracatçının büyük şirketlerin ne durumda olduğunu, borçlu olanların durumunu gösteriyor. Bunları analiz edip acaba bu kötü bilançolardan iyiye geçecek mi? Biraz daha buna odaklanacak bütün piyasa. Şu anda da zaten yavaş yavaş bu hafta itibariyle banka karları, diğer banka dışılık sektörü karlarını görmeye başlayacağız.
O zaman şöyle çok kısa kısa soru cevap yapalım mı? Yani siz aslında net bir şekilde ortadan çizgiyi çektiniz, negatifi işte pozitifi aktardınız.
Tabii, aynen.
Yani burada her iki tarafı da ölçüp ona göre bir strateji yaratmak gerekiyor.
Tabii.
O zaman mevduatta beklemek mi, fonlara geçmek mi Cemal Demirtaş?
Fonlar sanki daha şey gibi, avantajlı gibi görünüyor ama çok çok büyük fark var mı? Yani biraz daha fonlarda değerlendirilebilir.
Hı hı.
Bu kastettiğiniz sanırım mevduata göre para piyasası fonları diye düşünerek söylüyorum. Bir miktar fonlarda olunabilir.
Peki portföy tercihlerinde ağırlık nerede olmalı? Tahvilde mi, hisse senedinde mi?
Biz hala şey tarafında geçiş sürecinde olduğumuzu düşünüyoruz. Sağlıklı bir portföyde %40'lar civarında hisse olması şeydir. Defansif olduğunuz zaman da %20'dir. Şu anda %40'larda olması hisse ağırlığını geçiş noktasında, yani konservatif fonlarda tabii ki her zaman TL ya da faiz tarafı ağırlıklı olabilir. Ama şu anda hisse tarafını önümüzdeki 6-7 ayda artırma yönünde bir bakış açısıyla ileriye dönük hareket etmekte fayda var.
Peki hazır ikinci çeyrek finansallar da geliyor, sektörlere odaklandık. Biraz daha önümüzü gösterecek aslında bu bilanço dönemi. O zaman defansif sektörler mi, döngüsel hikayeler mi?
Döngüsel hikayeler için hala erken ama yani işte Arçelik, şişe, bunlar döngüsel diyoruz. Bunlar biraz daha vakit alacak borçluluklarından dolayı bu arada geçiş süreci ama 3 yıllık 5 yıllık bakan için oralarda da bir fırsat oluşuyor.
Peki.
Demir çelik'te biraz toparlanma var hala ama defansiften çok mali yapısı kuvvetli. Evet, biraz o defansife de giriyor. Daha dayanıklı bilançolara sahip olup bir de tüketicinin sıkıştığı dönemde en zor vazgeçilecek şirketlere doğru bakmak lazım. Ama tabii otomotivde Tofaş gibi kendine özgüsü olan durumu olan şirketlere biraz daha farklı, özel hikayesi olan şirketlere farklı bakarak açıkçası önümüze bakıyor olacağız.
Cemal Demirtaş, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Kolaylıklar diliyoruz.